Geldim. Kestiriyorum arkadaşlar ya. Tamam. O kadar çok şey yaptınız ki yani. Bu saçlara dedim nasıl kıydınız ya? Ben gerçekten anlayamadım ya sizi. Dedim yapmazlar ya dedim. beş yüz beğeni zaten bana hayatımda gelmemiş Twitter'da. Siz bir de saçımı kestirmem için beş yüz beğeni yapıyorsunuz ya. Ben sizi gerçekten anlamadım ya. İnanılmazsınız. Cidden. Kestiriyorum ama. Saat şu an altı, altı buçukta randevum var. İstediğiniz gibi olacak. Kestiriyorum. <laughs> Herkes şu an merakla bekliyor. Şu anda çok yazan da var. Kestirme yapma. Ben de istemiyorum. Çünkü ben en son yedinci sınıftan sekizinci sınıfa geçerken kazıtmıştım saçımı. Ondan sonra hep kıvırcık çıkmıştı. Benim saçlarım düzdü. Bundan sonra düze mi döner artık bilemiyorum. Döner mi döner. Ama Twitter ortamı gerçekten çok pislik bir ortammış. Onu gördüm. Twitter'ı eskisi kadar kullanmayacağım. Gerçekten çok üzgünüm şu anda. Gerçekten mahvettiniz ya beni. Hani hiç beklemiyordum. Ben saçlarımı uzatıp toplayacaktım normalde. Böyle bir amacım vardı. Ben beş aydır, altı aydır falan saçımı kestirmiyorum. Şu anda kısa gibi duruyor ama kısa değil. Tebrik ederim gerçekten. Dalganızı da geçersiniz. Herkes şu an hala daha yazıyorlar. Hani nerede, neredesin, neredesin? Bir saat sonra kestireceğimi söylemiştim. Yani fotoğrafı atacağımı söylemiştim. Şu anda iki saati falan geçti. Yazık ya. <laughs> Vallahi çok üzüldüm ya. Yapacak bir şey yok. Olması gerekiyormuş. Aslında ben tweet'i kaldırıp yapmayacaktım öyle bir şey. Dedim bu kadar insan dedim bekliyor, yazıyorlar. Dedim boşuna beklemesinler ya. Zaten dedim bir buçuk ay. Sadece bir buçuk ayda düzelir, toplar. Toplamaz mı? Toplar. Hatta üç numara da güzel olur. Olmaz mı? <laughs> Bakalım nasıl olacak. Şu anda içimde bir böyle yerimde duramıyorum. Böyle nasıl diyeyim sana, içim içimi yiyor ya böyle çok bir taraftan sinirliyim, bir taraftan enerjiyim. Sinirden kazanılan bir enerji. Sinirimden gerçekten gülüyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Herhalde bir buçuk aya toplar dediler kestiren arkadaşlarım. Toplasın. Bir buçuk aya toplasın. Erken bir süreç. Yeter ya. Tamam. Artık orada görüşürüz. Çekebilirsem orada çekeceğim. Çekemezsem kestirdikten sonra tekrar birlikte olacağız. Merakınızı gidereceğim. Merak etmeyin. Abi bir daha kıvırcık çıkar mı?
See me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me You adore.
<laughs> Saçımı kestirdim. Ben istediğinizi yaptım. Sözümü tuttum. Daha net görebilirsiniz. Çok üzgünüm gerçekten. Ama bir söz verdik tabii ki, tutmak zorundayız onu. O kadar insan sonuçta beğenmiş. Ben teşekkür ederim ilginiz için. Ama tabii ki çok üzgünüm şu anda. Yani alışkın değilim. Alışmam gerekiyor. Artık şapkayla yaşamımı yani yaşamımı şapkayla sürdüreceğim. Yani kep alacağım artık. Çünkü ben hiç hayatım boyunca kıvırcık olduğum için keptir, şapkadır takmadım zaten. Kullanmadım. Bundan sonra böyle. Demek ki alışacağız. Bir buçuk iki ay herhalde toparlayacağımı düşünüyorum ben. Üzüldüm. Gerçekten şu anda diyecek bir şey yok. Ama saç tabii ki. Ne, ol-, ne olabilir yani? Çok mu kötü? Bence inanılmaz da kötü değil. <laughs> Kıvırcık saçıma göre inanılmaz, tamam. Ama idare edin. Görüşürüz. üç numara da güzel olur. Olmaz mı? <laughs>
Mm. Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive.